Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da ben size halsizliğin, yorgunluğun 4 en sık nedenini anlatmaya çalışacağım. Birincisi vitamin eksikliği. Başta B12 ve D vitamini olmak üzere. İkincisi mineral eksiklikleri. Başta magnezyum eksikliği olmak üzere. Üçüncüsü anemiler, kansızlıklar. Dördüncüsü ise tiroid hastalıkları. Ama bunun yanı sıra bir sürü kronik hastalıklarda da, yani uzun süreli hastalıklarda yorgunluk, halsizlik olabilir. Bu nedenle eğer bu tür şikayetleriniz varsa çocuğunuzun ya da sizin, doktorunuza gidin, bir muayene olun ve genel check-up tahlillerinizi yaptırın. Lütfen bu bilginin yayılması için beğen, tıklamayı, yorum yazmayı unutmayın ve paylaşın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.